Arka Sokaklar dizisinde Hüsnü Çoban'ın kızı Zeliş'i canlandıran Yüsra Geyik, yıllardır fenomen diziyle birlikte ekranlarda yer alıyor. Yüsra Geyik, 21 Haziran 1990 tarihinde Samsun'da dünyaya geldi. İlkokul 1. sınıfı Samsun'da okuduktan sonra ailesinin taşınması üzerine 2. sınıfa İstanbul Ataköy'deki 60. Yıl Ataköy İlköğretim Okulu'nda başladı. Henüz 4. sınıftayken okullarına gelen bir tiyatro kursuyla tiyatro hayatına başladı. Eğitimini Sanat Tasarım Fakültesi Grafik bölümünde tamamladı. 13 yaşında kameralarla tanışan Yüsra Geyik ilk olarak Hayat Bilgisi dizisinde rol aldı. Asıl popülerliğini ise Arka Sokaklar dizisiyle yakaladı. 2006 yılından bu yana Arka Sokaklar dizisinin kadrosunda yer alan Yüsra Geyik, Zeliş karakterini canlandırmaktadır. Güzel oyuncu ayrıca Camdaki Kız dizisinde Muzo'nun sevgilisi Meliha, oldukça cüretkar sahnelerinin olduğu Bozkır dizisinde Hilal karakterini canlandırmış, bugünlerde ise Aile dizisinde Yağmur karakterine hayat vermektedir. Oldukça düzgün bir fiziğe sahip olan oyuncu bunun genetik olduğunu, özel bir çaba sarf etmediğini belirtiyor.